Neredesin? Nişan mı, düğün mü?
Şimdi nikah.
Hayırlı olsun.
Nikah. İyi, Allah mesut etsin inşallah.
Böyle hem
Yenge hanım hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arkadaşlar sen bağlamışsın anladım, kırmızı defteri aldın mı?
Evet.
Aldın. Hani nerede? Yenge hanım devletten sana demiş ki aile cüzdanını ben bağladım. Ben de sana diyorum ki bir hareketinde bakar hayat. Niye bağlıyoruz? Emniyet kemerine bağlıyoruz. Niye? Can güvenliğimiz için. Kimler bağlıyor? Sürücü, yanındaki yolcu, arkadakiler de dahil olmak üzere hepsi bağlıyor. Niye? Bizi hayattan koparmasın diye. Bunlar da evinizin bir kokusu, bizden hediye olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Genelde bu düğün konvoylarında falan çok kaza alıyor.
Kendinize iyi bakın. Düğün.
O yüzden kurallara riayet edelim. Emniyet kemeri, alkolsüz araç kullanmama gibi.
Özellikle bu bir yere yetişmemizin anlamı yok zaten. Hepimiz düğün salonuna gideceğiz ya da hepimiz eve gideceğiz. Doğru mu?
Evet.
Yani bunları siz organize edeceksiniz. Abicim babası mısın?
Kızın babası.
Ha, kızın babası. Yani bunları organize yaparsanız, silah atılmazsa, her şey.